Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan bir videoyla aranızdayım. Bir LED trafosu var gene. 12,5 amperlik. Şöyle görebiliyorsunuz. 12,5 amperlik. Çıkış LED'i yanıp sönüyor arkadaşlar. Güvenlik etiketi üstünde. Daha cihaz açılmamış. İlk defa sizlerle birlikte tamir edeceğiz arkadaşlar. İnşallah sıkıntısız tamir ederiz. Hadi başlayalım artık. Elektrikten söktük. Biliyorsunuz artık elektronik eşyalar gerçekten fiyatları çok yükseldi. Yükseldiğinden dolayı yenileri pahalı. Herkes bir şeyleri tamir ettirip geri kazanmak istiyorlar piyasada. Yani yenisini almak maliyetli. Sizler de para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, elektroniğe eliniz yatkınsa para kazanmak için SMPS arızalarına başlayabilirsiniz. Evet. Şimdi cihazımızı bir temizleyelim. Temizlerken direkt gözüme batan 3 adet kondansatörümüz üstlerinden patlamış, yani şişmiş. İlk önce onları değiştirmekle başlayacağım. Altı resmen kararmış arkadaşlar.
Şöyle bir tinerle komple altını parlatalım. Tertemiz olsun. Şimdi nerede bu kondansatörümüz? Burada. 3 adet kondansatör. Para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, elektronik bilginiz de varsa SMPS tamirlerine başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu çizgili yerler eksi. Kondansatörlerimizin üstünde zaten biliyorsanız artı eksi kutupları vardır. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Dikkat ettiğiniz sürece bir sıkıntı olmayacaktır. Yaptıkça bu işleri inanın daha çok tecrübe kazanıyorsunuz. Ha, pardon, yanlış kondansatör aldım. Tekrardan patlak kondansatörü takıyorduk arkadaşlar. Lehimlerimizi yaptık arkadaşlar. Kondansatörlerimizi değiştirdik. Şimdi test etmek istiyorum.
Çıkış voltajına bakalım. Şu an görüyorsanız çıkış voltajımız geldi. Tripodla voltajı 13.8 voltajına getirdim. Herhangi bir sıkıntı yok bakın arkadaşlar. Gayet cihazımız stabil çalışıyor. Şimdi seri lambadan söküyorum. Bir kısa devre olmadığı için. Sıra geldi yük testine. Gördüğünüz gibi herhangi bir problemimiz kalmadı. Şimdi temizliğini yapalım beraber. Şuradaki kondansatörümüzü de deşarj edelim. Normalde de kısa devre edebilirim ama bununla edince daha sağlıklı oluyor. Arkadaşlar, para kazanmak istiyorsanız, elektronikten anlıyorsanız sizin için elektronik inanın gerçekten biçilmiş kaftan olacaktır. Neden mi? Çünkü evinize ekmek götüreceksiniz arkadaşlar. Her çalışan evine ekmek götürebilmek için iş yapar. Biz de evimize ekmeğimizi bu şekilde kazanıp götürüyoruz. Yani umarım sizler için güzel bir içerik olmuştur. Müşterimiz bu LED trafosunu aldığında en azından temizlersek daha çok hoşuna gidiyor. Sıfır gibi yapıyoruz. Sıfır gibi yaptıktan sonra müşteri, abi diyor, sen diyor bunu diyor ne yaptın diyor, değiştirdin mi diyor, garantiye sokmuş gibi yapıyorsun diyor. Hoşuna gidiyor. Yani yaptığınız işi severek yaptıktan sonra arkadaşlar inanın her bir iş size tekrardan bir iş olaraktan başka bir müşteri geliyor arkadaşlar. Buna özen gösterin. Masraftan kaçmayın. Gereken neyse onu yapın arkadaşlar. Gereken neyse onu yapın. Hakkını verin. Verin ki tekrardan müşteri size gelsin.
Hepimiz bir şekil iş yapıyoruz. İş yaptığımız için de bazı şeylere özen göstermeniz sizin için her zaman avantajlı olacaktır. Gördüğünüz gibi temizliğimizi yaptık. Buradaki siyahlıklar zamanla sıcaktan dolayı olmuş. Onlara herhangi bir işlem yapamıyorum. Şimdi cihazımızı yerine oturtturacağım. Buradaki vidasını taktım. Termallerini, termal macun arkadaşlar. Burasınınkini yeniledim.
Bunu şöyle bir değdireceğim. Değdirdikten sonra şunu da bir temizleyelim. Termal ped. Kurumuş çünkü. Bu yuvasını da takalım. Bunu yapıştıralım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun da montajını yaptık. Şimdi bu kapağımız bu şekil kapanıyor. Video uzun oluyor ama yaptığım işlemleri görürseniz en azından daha çok faydası olabilir.
Şimdi gördüğünüz gibi her yeri tertemiz oldu. Şimdi şöyle bir maden cilası var. Bu hayat kurtarıcı. Görüyorsunuz. Bunu ilk önce bir kapatayım. Bir çalkalayacağım. Bundan internetten alabilirsiniz. Şöyle bir cilamız. Hafif. Arkadaşlar metali gerçekten görüyorsanız bakın şu yüzüne yapayım. Metal gıcır gıcır oluyor arkadaşlar. Tertemiz oldu. Şimdi sıra en önemli püf noktaya geldi arkadaşlar. Şöyle güvenlik etiketi. Bir adet tamirini yaptıktan sonra üstünde barkodu var. Bakın. Buraya yapıştırdık. Şu saatten sonra ürün tamamen tamir olaraktan 3 ay garanti veriyoruz arkadaşlar. 3 ay. Herhangi bir sıkıntıda, bir problemde 3 ay garanti veriyoruz. Video fazla uzamasın diye acele ediyorum. Sıkılmayın diyerekten. Ürünümüz şu an hazır. Fişimize takalım. Ve gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde cihazımız testte kalacak şimdi. Videoyu izleyen arkadaşlar videoyu gerçekten beğenip like atarlarsa sevinirim. Ben şimdi videodan sonra arkadaşlar cihazı test etmek için bir 10 dakika bu ampulü yakacağım.
Neden yakacağım? Herhangi bir sıkıntısı, arızası varsa direkt ortaya çıkacaktır. Videoyu izleyen arkadaşlar, eşinize, dostunuza, arkadaşınıza abone yapıp abone sayımız ne kadar büyürse bize o kadar destek olacaktır. Yorumlarınızı esirgemeyin. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.